Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ben yani futbol videosuyla karşınızdayım. Kurtarışlar yapacağız. Uğurcan, Muslera, Altay Bayındır, Ersin. Videomuza geçelim.
La.
Muslera. Fazla bana gitmesin.
Başla. Kes. Başla.
Altay Bayındır. Yerden.
Başla.
Arkadaşlar Uğurcan.
Başla.
Uh.
Başla.
Ersin. Yok daha.
Dur dur daha başla. Başla.
Arkadaşlar gördüğünüz Arkadaşlar gördüğünüz gibi futbol şey yaptım.
Dur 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 başla.
Arkadaşlar hiçbir kaleci alınmasın. Onları taklit etme değil, sizi eğlendirme amaçlı. Onları zaten taklit edemem.